Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği dönemiydi. Bir gün Hazreti Ömer, ashab-ı kiramla birlikte bir mecliste oturuyordu. Medine her zamanki gibi sakindi. Ancak bir anda meclistekilerin dikkati kapıya yöneldi. Uzaktan üç kişinin geldiği görülüyordu. Bu üç kişi ortalarında genç bir delikanlıyı sıkıca tutuyor, adeta sürükler gibi halifenin huzuruna getiriyorlardı. Yaklaştıkça durum anlaşıldı. Getirilen genç bir suç isnadıyla halifenin huzuruna çıkarılıyordu. Üç kişi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın önünde durdu. Hazreti Ömer sordu: Söyleyin bakalım, bu gencin suçu nedir ki onu böyle tutup getirdiniz? Üç kardeşten biri öne çıktı ve titrek ama kararlı bir sesle konuştu. Ey müminlerin emiri! Bu genç babamızı öldürdü. Biz de Allah'ın hükmünün tatbik edilmesi için huzurunuza geldik. Babamız masum bir insandı. Kisas istiyoruz. Mecliste bir sessizlik oldu. Hazreti Ömer başını gence çevirdi. Söylenenleri duydun mu? Doğru mu? Genç başını eğdi. Evet, doğru. Fakat anlatacaklarım var. Hazreti Ömer izin verdi. Genç söze başladı. Ey müminlerin emiri! Ben bir köylüyüm. Resulullah'ın kabrimi ziyaret eden beni ziyaret etmiş gibidir buyruğunu duyarak Medine'ye geldim. Efendimizin kabrini ziyaret etmek istedim. Medine civarına geldiğimde abdest tazelemem gerekti. Atımdan indim, yakınlardaki bir hurmalıkta abdest alırken atım hurma dallarına uzandı, dalları kırmaya başladı. Tam o sırada karşıdan yaşlı bir adam geldi. Bana bir şey sormadan bağırarak elindeki büyük taşı atıma fırlattı. Takdiri ilahi, atım yere yığılıp öldü. Genç gözyaşlarını tutamıyordu. O at benim her şeyimdi. Ondan başka malım yoktu. Öfkeme yenildim. O adamın attığı taşı aldım, ben de ona fırlattım. Ama eceli gelmiş, o da öldü. Hemen pişman oldum. Kim olduğunu araştırdım. Ailesini buldum. Oğullarına durumu anlattım. Kaçabilirdim ama ben Allah'a ve ahiret gününe iman eden biriyim. Cezam neyse dünyada çekmeye razıyım. Bu sözler mecliste derin bir tesir bıraktı. Sahabeler etkilenmişti. Ancak hüküm açıktı. Babası öldürülen gençler diyeti kabul etmedi. Kisas istediler. Hazreti Ömer kararını verdi. Kisas uygulanacaktır. İdam hükmü verilmişti. Genç hiç itiraz etmedi. Başını eğdi ve hükme razıyım dedi. Ancak bir isteği vardı. Ey müminlerin emiri, bana emanet edilmiş bir yetim var. Ona ait altınları bahçeye gömdüm. Yerini yalnız ben biliyorum. Üç gün müsaade edin, gidip emaneti sahibine teslim edeyim. Hazreti Ömer sert ama adildi. Seni nasıl serbest bırakalım? Ya kaçarsan? Genç gözleri dolu dolu konuştu. Allah adına yemin ederim kaçmam. Kaçmak isteseydim şimdiye kadar kaçardım. Hazreti Ömer düşündü.
Ancak bir kefil bırakırsan…" Genç etrafa baktı. Medine'de kimseyi tanımıyordu. Umutla sahabeleri süzdü. Ve o anda Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh ayağa kalktı. "Ey müminlerin emiri, ben bu gence kefil olurum." Herkes şaşkındı. Hazreti Ömer sordu: "Ey Ebu Zer, ne dediğinin farkında mısın?" "Evet, üç gün içinde döneceğine inanıyorum." Genç serbest bırakıldı. İki gün geçti. Üçüncü gün geldi. Ama genç yoktu. Ölen adamın oğulları Ebu Zer'e çıkıştı. "Tanımadığın biri için neden kefil oldun? Geri dönmezse sen idam edileceksin." Ebu Zer sakindi. Henüz süre dolmadı. Gün ilerledi, güneş batmaya yaklaştı. Hazreti Ömer buyurdu: "Eğer gelmezse hüküm uygulanır." Medine çalkalanıyordu. Herkes dua ediyordu. Kimse Ebu Zer'in idam edilmesini istemiyordu. Ve tam o anda uzaktan biri koşarak geliyordu. Üstü başı perişan, ter içinde. O gençti. Koşarak halifenin huzuruna geldi. "Ey müminlerin emiri, geciktiysem affedin. Yol uzak, hava sıcaktı. Atım yoktu. Yetişememekten çok korktum." Sonra ekledi: "Ama söz verdim, geldim. Hükmü uygulayın, hazırım." Herkes gözyaşları içindeydi. Genç şöyle dedi: "Mümin sözünde durur. Ölüm kaçılacak bir şey değildir. Vakti gelince gelir." Bu sözler ölen adamın oğullarını da yumuşattı. Birbirlerine baktılar ve dediler ki, "Biz kisastan vazgeçiyoruz. Allah rızası için affediyoruz." Diyet de kabul etmediler. Medine'de hüzün yerini sevince bıraktı. Herkes sarıldı, helalleşti. Bu kıssa bize şunu öğretir. Ahde vefa imandandır. Adalet merhametle güzelleşir. Mümin ölümü göze alsa da sözünden dönmez. İşte İslam budur.